Evet. Selahiye köyünden dönerken aslında Serdivan da çok yakın. Bu mısırlar aslında çok geç ekilmişler. Bayağı bir geç yani.
Çok geç.
Şuradakiler biraz daha büyük. Öbürü de.
Erenler'dekiler daha da.
Yani şu anda 4 metre mısırlar vardı. Bunlar geç ekilmiş.
Şu an mısırları görmüşken şey aklıma geldi.
Evet şimdi
Şeftali fiyatları falan. Bugün yeni bir market açıldı. File market. Gittik bir baktık 15 lira şeftali. İnsanlar 15 lira olursa alacak bu şeftali.
yani
Zor bir şey. Alım gücü çok düştü. 3 kilo alayım desen 45 lira para yapıyor.
evet, bu mevsimde
Bir de Ağustos'tayız yani. En bol olacağı zamanda. Zor yani.
bizim tabii şeftali meyve suyuyla yapılan en çok tüketilen meyve suyu. Onun fiyatını da etkileyecek. Artık yapacak bir şey yok. Bayağı bir.
Hadi armut yiyeyim diyorsun. O da 10 liraydı armut. O da yaz meyvesi.
Yani
Arabacı Alanı mahallesindeyiz. Tabeladan da gösterebiliriz.
şimdi
Şöyle gösterelim Arabacı Alanı.
evet şimdi
Tabelada gözüktüğü gibi
Arabacı Alanı Mahallesi 545. Sokak.
çok büyük bir mahalle bu. Çark Deresi'ne kadar gidiyor.
Evet.
Bu mahallenin içinde 3 tane de AVM barındırıyor mahalle. Artı dördüncüsü de açılacak seneye. Evet, devam edelim diyor.
Evet şimdi yayında sorun yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabacı Alanı Mahallesi tabelasını gösterdik. Evet, Sakura Kiraz Evler. Ya burada yeni villalar yapılmış. Satılık lüks villalar. Yani buralarda gelişimi bekliyor. En azından bu yollar gelir buraya. Şuraya bir iki park düzenlemesi yapılır. Buralarda Yaşam alanı olur.
Yani.
Ama bayağı bir açık alanı, güneşli. Bilemiyorum. Arsa kalmadığı için buralarda müteahhitler yönelmiş ama tercih artık. Ben tercih eder miyim etmem bakalım.
Yok. Edilmez.
Çünkü çok o parayı verip yani uygun olsa değil. Bayağı da yapılıyor. Çünkü yer kalmadı ki.
Sakarya'da sıfır evle ikinci el makası çok açık. Diğer illerde bu kadar açık değil. Isparta'da özellikle mesela biliyorsunuz.
Evet.
Bu kadar fark yok değil mi?
Ya burada Sakarya'da her zaman fırsat evleri vardır. Fırsat evi bulunur. Orada da okul gördük herhalde.
Evet. Okulun oradan gidelim.
Şurada güzel bir basket potaları.
Aa, bunu yuvarlak yapmışlar. 3 foto yapmışlar.
Tabii.
Güzel olmuş.
Alanı daha iyi değerlendirmek adına.
Ha, verimli olmuş.
3 pota. En azından bir ikişerden 6 kişi oynar.
Karşıda da okul var. Ne okuluydu orası? Gitmiştik geçen sene, video çekmedik ama.
Evet, orada da okul var.
Adını unuttum okulun.
Orası Gümüşçüler, Kuyumcular mıydı?
Yok, devlete geçen okul var ya.
Ha, eski Fatih.
Evet. Şimdi yeni okula geldik burada. Nilüfer Özel Eğitim Uygulama Merkezi 2. kademe okulu.
Evet. E-Sınav merkezine geldik. Ehliyet sınavına girmek isteyenler artık tablet üzerine yazılı sınavları burada veriyorlar. E-Sınav merkezi burası. Rehberlik Araştırma Merkezi Serdivan'ın Mabella Kafe E-Sınav Merkezi'nden dolayı açılmış bir burada.
Evet, Serdivan rehberlik araştırmaları yaptıktan sonra Aygün Spor Kompleksine geldik. Öncesinde bizi bir park karşıladı. Oturma yeri az,
Bir tane var.
herhangi bir çocuk alanı, spor aleti yok.
Alan yok. Oturacak yer var. Ama burada oturma yeri yok. Üstü var. Oturacak yer yapılmamış.
Yani
Ayak
ağaçtan ibaret olmuş, çimen ve ağaç.
Onu yaptılar bari oturma yeri koysalar. Yani anlamadım.
Şimdilik olmamış.
Ya
Aygün Spor Kompleksi.
iki halı sahalı kompleks.
Evet, iki tane sahası var.
Karşıda file markete çıkıyoruz.
Evet, File Market'e doğru çıkıyoruz şimdi.
Orada bir çeşme var. Su içeriz. Ondan sonra yine videoya devam ederiz.
Evet.
Buradaki evler daha iyi değil mi deminki yere göre bu mahalle? Yine aynı mahalle de yani bu kısmı. Kısmı nasıl?
Buralar tabii daha iyi.
Deminki yere göre.
Deminki yere çok çok yani almayız dediğimiz yere göre
Biraz daha iyi.
daha iyi. En azından şu yola yakın caddeye ve öne açık.
Cadde, bu cadde de iyi.
Yani yollar geniş. Yani ev alırken iyi düşünmek lazım.
Konum çok önemli. Konuma çok dikkat etmek lazım. Evet.
Yani nereden ne aradığınızı, ne istediğiniz, fiyatı, her şey.
Kafanızda belli olması lazım. Ona göre kriterleriniz olacak. Ona göre arayacaksınız.
Sakarya'da alternatif çok.
Çok yani. Önce mesela ilçeyi seçmeniz lazım. Merkez ilçelerden hangisinde oturacağım mesela. Serdivan'ı mı istiyorsun? Erenler'i mi? Ondan sonra mahalleyi yaparsın. Ondan sonra şu caddeye yakın olan standartlarını belirlersin. Sonra fiyat araştırırsın. 3-4 tane yer olur kafanda. Ondan sonra araştırırsın. Zaten 5 katlı bina alacaksan neredeyse her yerde aynı fiyatlar. Çok oynamıyor. %30 oynuyor. Öyle değil mi? Sakarya'da 5 katlı binalar.
Evet, aynen.
5 katlı tercih ediyorsanız 5 katlılar tercih edilmiyor Sakarya'da. Fiyat farkı da %30 konuma göre. Yıldız evler 5 katlılar oluyor. Doğru mudur?
Ya, sağlam bir yer bulursa. Niye 5 katlı olmasın? Başka yerde 10 katlı, 15 katlı.
5. katlar biraz daha uygun.
Evet, şimdi çocuk oyun alanı olan bir parkta.
Şimdi meydana geldik. Bu ne meydanıydı unuttum. Buranın ismi meydandı ama.
Evet, şimdi burası da Pirinççi miydi ne?
Meydan olarak yapıldı. Yok. Kirişhane bura değil. Şurada yazıyor. Arabacı alanı meydanı burası.
Evet.
Şimdi orada göreceğiz. Meydanın ismini gösteriyor. Arabacı alanı meydanı.
Evet, şimdi suyumuzu içelim. Canlı yayını da kapatalım.
Yeni video açarız sonra.